Ben sana durup sen burada bir sıkıntı yapıyorsun demiyorum Vural. Burada bir genel oyunda bir sıkıntı var diyorum.
Abi.
Sen ayıp ediyorsun diyorsun.
Tamam. Canım abim beni dinle.
Tamam canım abim derken okey bro kardeşim ben tebrik ediyorum.
Tamam. Ha.
Ayıp ediyorsun lafı öyle ayıp ediyorsun.
Ayıp ettin sen bana bu arada. Bir dakika. Sen ayıp ettin.
Tamam ben ayıp etmeye devam etmek istemiyorum o zaman canım. Okey abicim tamam.
Hayır beni ama dinlemedin bak.
Ayıp ediyorsun demeyeceksin kanka o zaman bana. Ben sana çünkü seni blame'leyen bir şey söylemiyorum.
Ettin
Chatte de demeyecek sana diyorum ki bro ben sana chatlere burada bir sıkıntı var değil mi diyorum sence de yani mantık.
abi ben sana burada falan sen ciddi bana diyorsun ki
Tamam sen sıkıntı olmadığını düşünüyorsan okey tamam sıkıntı yok.
sen beni dinleyecek misin?
Tamam ben aynı kafada değilsek eğer aynı dili konuşmuyorsak sen buna kendini inandırdıysan okey.
Aynı dili konuşuyoruz. Şu anda Türkçe konuşuyoruz. Okey. İlk gün benim yayınıma gir bak. Sadece verdin.
Hı hı.
Tamam mı? Ve ben izleyicimin kodu, hatta bu arada sen 3000 4000 oy atmışsın, ben 1000 atmışım.
Hı hı.
Her neyse. Neden? Çünkü ben izleyicinin kodunu girdiğinde bana oy geldiğini bilmiyorum. Ve e-spor isimlerini bilmiyorum.
Ben bu chatte tamam ben demeyecek zaten bu sorunu bu dediğini cevapladım.
E-spor isim...
Ben bu chatte yar dediğimde ya da ya dediğimde oraya yar diye gidiyor zaten senin chatine. Ben burada Vural'a selam dediğimde ararken sana selam gitmeden zaten selamun aleyküm gidiyor. Bu zaten söyleniyordur ve o chatte farkına varılıyordur. Bu zaten biliniyordur. Benim mesela chatim nasıl söyleniyorsa.
Tamam.
Evet bu biliniyordu demek ki o günde.
Abi bilinmiyordu. Allah çarpsın bilinmiyordu ya.
Tam be izleyiciler de bilmiyordu.
Bir yayın, bir kayıt.
Hiçbir izleyici bilmiyordu. Okey. Tamam. Chat'teki demek ki konuşmaya gitmiyor ya.
Bir dakika, bir dakika.
Okey.
Sen çok iyi biliyorsun ki abi. Biz chatte istedik. Biz bilmiyorduk ve o sıra turnuvanın heyecanına fokus olduğumuz için hiç söylemedik bile. Farkı öyle. Biz zaten dedik ki biz ikinci olalım. Sonra ne oldu biliyor musun abi?
Hı.
Dün Galatasaray bastırdı. Aramızda bir fark vardı. Biliyorsun partnerlik dönemindeki Yunus Akgün videosunu bu arada.
Hı hı. Bilmiyorum.
Partnerlik
Bakmadım.
döneminde Yunus Akgün'e video attırdı bunlar. 300 bin falan like aldı bu arada. Gol yani harbiden. Her neyse ben de ki böyle bir şey olabilir. İkinciliği kaybetmeyelim dedim.
Hı hı.
O sıra chatte bu işle ilgili böyle bir hani şey kasmaya başladık. Ardından dünkü yayın kaydının sonuna bak. Seyroz diye bir karşım dedi ki abi sen de chat'teki kodları yazsan sana da oy geliyor. Dedim ne diyorsun? Bir girdim bana oy geldi. Ondan sonra.
Okey.
Ondan önceki gün spor kodunu yeni öğrenmiştik.
Ya öyle işte 2 gün öncesinde öğrenildi mesela.
Yani ne olursa
Ondan önceki günde espor kodu öğrenildi. O zaman da bu kadar oyla çıkılma.
ondan önceki gün spor kodu. Hı?
Tamam okey. Ben tamam tebrik ederim. Tamam bro. Okey. Bir şeylik yok ama ayıp etmelik bir durum yok. Bir daha o kelimeyi bana bu kadar rahat kullanma bro.
Sen bana ayıp ettin abi az önce.
Tamam hadi kanka hadi görüşürüz. Ben kullanma dedikçe ayıp ediyorsun diyorsun. Ben burada sana düşüncemi aktarmaya çalışıyorum.
Ettin ama. Hayır ediyorsun demiyorum. Ettin diyorum.
Ayıp ediyorsun diyorsun. Ben sana burada bir şey demeyi...
Tamam ayıp etmedin abi.
Hayır ben sana burada